Dünya tarihindeki en büyük imparatorlukların birçoğunu duymuş olabilirsiniz. Romalılar, Moğollar, İngilizler, Persler, İnkalar ve Bizanslılar. Ama Bizanslılar aslında hiçbir zaman var olmadılar. Dünyanın en büyük imparatorluklarından biri nasıl hiç var olmamış olabilir? AI Podcast Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde daha fazlasını öğrenelim. Bizans İmparatorluğu'nun başkenti günümüzde İstanbul adıyla Konstantinopolis şehriydi. Tarih kitapları size imparatorluğun 1000 yıldan fazla sürdüğünü söyler. İmparator Justinianus yönetiminde 555 yılında İmparatorluk Akdeniz, Mısır, Kuzey Afrika, Balkanlar ve Levant çevresindeki topraklarla en geniş toprak sınırına ulaştı. 1000 yıllık varlığı boyunca 94'ten fazla farklı imparatoru oldu ve burası Ortodoks Hristiyanlığının merkeziydi. Zaman geçtikçe imparatorluk küçüldü. Son yenilgisi olan 1453'te Konstantinopolis'in Osmanlı Türklerinin eline geçmesiyle, imparatorluk bugün Doğu Türkiye'nin bazı bölgelerine, Yunanistan'a ve Balkanların bir kısmına kadar küçülmüştü. Tüm bu tarihe rağmen Bizans İmparatorluğu'nun var olmadığını söylemek nasıl mümkün olabiliyor? Aslında oldukça kolay. Bin küsür yıllık tarihlerinin hiçbir noktasında ne onlar ne de bir başkası kendilerini Bizans olarak adlandırmadılar veya imparatorluklarından Bizans olarak bahsetmediler. Kendilerini Romalı olarak görüyorlardı. Bizans İmparatorluğu, batıdaki imparatorluğun yıkılmasının ardından kurulan Doğu Roma İmparatorluğu'nun devamından başka bir şey değildi. Yani Bizans İmparatorluğu aslında Roma İmparatorluğu'ydu. Bizans imparatorlarından başlayarak İmparator Augustus, Julius Caesar ve Roma Cumhuriyeti'ne uzanan doğrudan bir çizgi çizebilirsiniz. Peki bu nasıl ortaya çıktı? Neden sadece Roma İmparatorluğu demiyoruz? Roma İmparatorluğu'nun Rönesans'a kadar nasıl devam ettiğini anlamak için Roma İmparatoru Diokletianus'a kadar gitmemiz gerekiyor. Diokletianus 3. yüzyılın sonlarında imparator olduğunda, Roma İmparatorluğu çok büyümüştü ve merkezi olarak yönetilmesi çok zor hale gelmişti. İmparatorluğun uzak yerlerinden emir göndermek ve güncellemeler almak aylar sürebiliyordu. 293 yılında Diokletianus, Roma İmparatorluğu'nu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılacak yeni bir sistem tasarladı. İmparatorluğun her bir parçası, Augustus adı verilen kıdemli bir imparator ve Sezar unvanına sahip genç bir imparator tarafından yönetilecekti. Sistem tetrarşi olarak biliniyordu. Diokletianus kendini doğuda Augustus olarak kabul ettirmiş ve en üst düzey generali Maximian ise batıda Augustus olmuştu. Diokletianus'un ölümünden sonra rakipler ve hak iddia edenler iktidar için birbirleriyle savaştıkları için bu sistem sadece 20 yıl sürdü. 312 yılında, bizim Büyük Konstantin olarak bildiğimiz İmparator Konstantin'in yönetimi altında imparatorluğun iki parçası bir kez daha birleşti ve imparatorluk için Nova Roma ya da Yeni Roma olarak adlandırdığı ve zamanla kendi adını taşıyan Konstantinopolis adıyla bilinen yeni bir başkent kurdu. Büyük Konstantin'in ölümünden sonra imparatorluk bir kez daha ikiye bölündü ve bu Bizans İmparatorluğu'nun olası ilk başlangıç noktası oldu.
Konstantin, Konstantinopolis şehrini kurduğu ve imparatorluğunda Hristiyanlığı resmileştirdiği için bazen ilk Bizans İmparatorluğu olarak kabul edilir. Ama o aslında tam olarak gerçek bir Roma imparatoruydu. Konstantin'den sonra imparatorluğun iki yarısını yeniden birleştirme girişimleri oldu. İmparator Theodosius, İtalyan Yarımadası'nı yeniden fethetmede başarılı oldu ve birleşik bir Roma İmparatorluğu'nun imparatoru olduğunu iddia edilen son kişi oldu. 395'teki ölümünün ardından İmparatorluğu doğudaki oğlu Arcadius ve batıdaki oğlu Honiares arasında bölüştürdü ve bundan sonra imparatorluk bir daha asla birleşmedi. 395 yılı ve Doğu ile Batı'nın son kez bölünmesi de bazen Bizans İmparatorluğu için bir başlangıç tarihi olarak kullanılır. 476 yılında Batı'nın son imparatoru Romulus Augustulus öldürüldü ve yerine Flavius Odoacer adında bir barbar olan İtalya kralı geçti. 476 tarihi, çoğu tarih kitabında genellikle Roma İmparatorluğu'nun çöküşü olarak gösterilir. Aslında bu durum hiç de öyle değildi. O dönemlerde gazeteler olsaydı, Roma İmparatorluğu çöküyor diye bir manşet asla atılmazdı. Bu durum İtalya'da yaşayan bir insan için bir hükümdarın diğerinin yerini almasından ibaretti ki bu yüzyıllardır devam eden bir gelenekti. Tahmin edebileceğiniz gibi, Flavius gibi bir isimle Odoacer bir barbar olarak kabul edilmesine rağmen çok Romalaşmıştı. Kendisini tırnak içinde bir kral olarak tanımlasa da, Konstantinopolis'teki Roma İmparatoru olan İmparator Zeno'ya bağlı olduğunu düşünüyordu. Kendisi Romulus Augustulus'un giysilerini Zeno'ya gönderdi ve Zeno, Odoacer'in Zeno adıyla İtalya'yı yönettiğini gösteren sikkeler bile bastırdı. Bundan söz etmemin nedeni, Roma İmparatorluğu sözde sona erdikten sonra bile, yönetimi devralan insanların imparatorluğu hala devam eden bir mesele olarak görmeleriydi. 476, Batı'da imparatorluğun sona ermesiyle aynı zamana denk geldiği için bazen Bizans İmparatorluğu'nun bir başlangıç tarihi olarak da kullanılır. Bizans İmparatorluğu'nun başlangıç tarihini belirlemenin bu kadar zor olmasının nedeni, bir başlangıç noktası olduğunu söyleyebileceğiniz tek bir olayın olmamasıdır. Bu Konstantinopolis'in kuruluşu olarak kabul edilebilir, Theodosius'un ölümü olarak kabul edilebilir veya Batı İmparatorluğu'nun çöküşü olarak kabul edilebilir. Öyle ya da böyle, Roma İmparatorluğu her zaman olduğu gibi omuz silkerek yoluna devam ediyordu, sadece biraz farklı bir şekildeydi. Ne zaman başladığına dair kesin bir tarih koyamasak da, ne zaman bittiğine dair kesinlikle bir tarih koyabiliriz. Bu da 29 Mayıs 1453'te Konstantinopolis'in Theodosius surlarının ilk ve tek kez aşıldığı, son İmparator 11. Konstantin'in öldürüldüğü ve şehrin Osmanlı Sultanı II. Mehmet tarafından fethedildiği zamanda gerçekleşti. Peki bu imparatorluk gerçekten Roma İmparatorluğu ise, neden ona Bizans İmparatorluğu diyoruz? Bu aslında batılı tarihçiler tarafından Konstantinopolis merkezli Yunanca konuşan Hristiyan İmparatorluğunu, Daha öncelerde Roma merkezli Latince konuşan pagan imparatorluğundan ayırt etmek için tasarlanmış bir şeydi. Bizans terimini ilk defa Konstantinopolis'in düşüşünden 100 yıl sonra, 1557'de Corpus Historiae Byzantine adlı bir eser yayınlayan Alman tarihçi Hieronymus Wolf tarafından kullanıldı. İslam ve Slav dünyasında hiçbir zaman gerçek anlamda bir ayrım olmadı. İslam dünyası onu Militorum veya Roma ulusu olarak adlandırıyordu ve bu terim 20. yüzyıla kadar Müslüman topraklardaki tüm Ortodoks Hristiyanlarını tanımlamak için kullanıldı. Bizans adı, Konstantinopolis'in inşa edildiği yerde var olan küçük kasabanın adı olan Bizans kelimesinden geliyor. Bizanslılar olarak adlandırdığımız halk arasında Roma kimliği o kadar güçlüydü ki, 18. ve 19. yüzyıla kadar bugünkü Yunanistan'da insanlar kendilerini Romalı olarak adlandırmayı bırakıp tekrar Yunan olarak adlandırmaya başladılar. Nitekim 20. yüzyılın başlarında bazı araştırmacılar bugün Yunan adaları olan bölgede kendilerini hala Romalı olarak adlandıran insanlar buldular. Bu Roma mirası, Bizanslıların kendi imparatorlukları olan Romanya'yı tanımlarken kullandıkları ismin aynısını taşıyan ülkenin isminde bugün de varlığını sürdürmektedir. Spotify veya Apple Podcast üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastlar arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.